Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber içimdeki kötülük oyunu varmış. Onu oynayacağız Allah'ın izniyle. Bilmiyorum ne kadar korkutucu, hep beraber izleyip göreceğiz. İyi o zaman başlayalım hemen şöyle bir. Hadi bismillah başlayalım o zaman.
And we have breaking news that arrives from the north of the state of Oregon.
Eyaletinde kuzeyinde gelen son dakika haberimiz var.
Here we have Mary Jane Anderson, our reporter at the crime scene.
Muhabirimiz olay mahallinde buradan Marie Johnny adresine bağlanıyoruz demiş.
Thanks, Joe. They found the body of Rose, the woman who went missing last Monday.
Teşekkürler. Geçen pazartesi günü kaybolan Bayan Rosie'nin cansız bedenini bir kuyunun yanında buldu.
Forensics located her camera near a well in which her lifeless body was also found. Her husband, the alleged killer, has already been arrested.
Katil olduğu iddia edilen kocası hali hazırda çoktan tutuklandı diyor. Hadi. Açılıp gidiyor, açılıp gidiyor. Yukarıdaki neydi öyle? Kalp atışları da hızlanmaya başladı bunun. Kesin pokluklar olacak. Telefon da iPhone. Şimdi ne oluyor şimdi? Kimi aradık biz?
Hello?
Merhaba.
Hi, Mark. It's been a long time since what happened to your mother.
Merhaba Mark. Annene olanlardan sonra üzerinden uzun bir zaman geçti.
That happened many months ago.
Bu aylar önce olmuştu.
Are you better?
Peki şimdi nasılsın?
Yeah, sorry.
Evet, üzgünüm.
Listen, are you in contact with the afterlife?
Dinle. Hala öbür dünya ile iletişim halinde mi?
Yes. Tell me what you need.
Evet, bana neye ihtiyacın olduğunu söyle.
I need you to make contact with my mom.
Annemle iletişim kurmama ihtiyacım var. Senin kafana sıçayım ben. Senin kafana sıçayım. Arkadaşlar bu diğer ruhlarla beraber iletişim kurmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Yani hiç iyi bir bok yediği söylenemez. Ah, ah amına koydum. <sighs> Ne olacak bu insanların hali hiç bilmiyorum ki. İşte nerede ottan boktan şeyler var. Böyle uğraşırsan yani olacaklarını kabulleneceksin kardeşim. Ah, şimdi içerideyiz arkadaşlar şu an. Evet, ne yaptığımızı ben de bilmiyorum.
My mom is dead, my father in prison, and I have to take care of my little brother.
Evet, annem öldü, babam hapishanede, bense küçük kardeşime bakmak zorundayım. Allah Allah. Evet, bakacağız şimdi ne yapacağız, neler olacak. Oğlum o değil de ben bu tür korku oyunlarını çok çabuk bitirmek istiyorum. Sallanıyor. Şuradaydı en son. Neyse bakalım şimdi. Abi böyle var ya. Allah Allah, bir şey demek istemiyorum ya. Ses geldi. Zaten var ses de.
Neyse açılmıyor zaten. Şöyle hızlı hızlı hareket edelim. Hadi bismillah. Bura aç.
Mom?
Anne. O nereden geliyor? Aha, telsiz var.
Jackie?
Jackie. Jackie bağırıyor şu anda. Jackie çocuk. Evet arkadaşlar. Bebek sesi geldi çünkü. Şu an kontrol etmeye gitmesi gerekiyor. Lazanya var. 3 tabak var. Evet. Gerçekten önemli ayrıntılar bunlar.
Allah Allah Allah.
Tabii ne kadar önemli bilemeyeceğim de. El feneri tutuyoruz şu anda. El feneriyle gidiyoruz. Maalesef ben de anlayabilmiş değilim. Ne yapmamızı istiyor hala. Biraz uzun sürecek gibi arkadaşlar. Aha, kapı açıldı.
What the hell?
Kapı kapanacak. Kesin kapanacak. Girmeyeceğim, vazgeçtim abi. Girmek istemiyorum. Yani Allah Allah. Neyse, seve seve gireceğiz. Tak. Hadi. Yok, bir şey olmadı. Burada da bir şey yok. Arkadaşlar bu arada Türkçe yapım.
Ya.
Yani Türkçe dili kullanmışlar. Kullanılıyor. Selamun aleyküm. Ha. Selamun aleyküm. Boku yedik biz. Açık ve net söyleyeyim. Orada kapandı. Oh. Ananı sikeyim senin. Piç. Nereden çıktın karşıma? Koca koca. Uyuyor musun sen? Daha yeni ebemizi atlıyordu vallahi var ya. Abi var ya. Böyle insanlara uyuz oluyorum ya. Yemin ediyorum. Oğlum diğer dünyaya giden insan geri gelir mi? Gelmez. Saat 10. Selamünaleyküm. Abi biz niye açmıyoruz, kendiliğinden açılıyor anlamıyorum ki. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz arkadaşlar. Aha döndüğümüz. Aa, oğlum bir saniye, biz aşağıya çıktık. Yukarıya çıktık mı biz? Çıkmadık. Selamun aleyküm. Nereden geliyor? Şu yukarıdaki. Evet. Kilitli abi, kilit. Tamam, anlıyorum. Ama biraz şöyle hani yardım mı etseniz bilemedim ki.
Döndük dolaştık yine aynı yere geldik. Neyse ben gidiyorum diyeceğim. Kapı kendiliğinden açılıyor, kendiliğinden kapanıyor. Ha, selamun aleyküm. Hadi bismillah. Hızlı hızlı abi, hızlı hadi. Alo. Alo. Bir şey var böyle, titriyormuş sesi gibi geldi bana böyle de.
This breathing.
Bu onun nefesi miydi? Annem Yok oğlum, geri zekalı, seni kandırıyorlar mal.
Mom?
Ne annesi? Anne mi kaldı? Annen rahmetli olmuş. Aa, televizyon da açılmış. Hadi bismillah. Ya şey bozuk ama arkadaşlar, baksanıza. Ya uzaktayız diye mi öyle? Yok abi. Ya bu adamın gözleri kör ya da televizyon bozuk. Hadi bismillah. Abi hiç iyi şeyler olacak gibi gelmiyor ama hadi hayırlısı. Pis pis. Allah Allah. Bu neydi? Bu lazanya olması lazım değil mi? Evet. Hadi tekrar giriyoruz. Döndük dolaştık yine aynı yere gittik. Ne konu ne? Ben anlayabilmiş değilim ki. Bir yönlendirme olsun şey olsun güzel olurdu da. Bu sefer yanıp sönüyor arkadaşlar. Önceden yok. Her gittiğimizde ufak tefek şeyler oluyor. Bu ne abi? Ne oluyor? E, G, dur, E, F, G, H. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Abi bu kesin lazım olacak bize de. Bunu nasıl koyacağız abi? Aldık yanımıza aldık herhalde. Abi ya. Abi her döndüğümüzde ağzımıza sıçacaklarmış gibi hissediyorum da. Büyük ihtimalle öyle olacak. E çamaşır makinesi. Üstündeki neymiş ne? Washing powder falan filan işte. Çamaşır şeyi herhalde büyük ihtimalle. Evet, yine girdik. Yine girdik. Açıl ağzına sıçarım bak. Oh my god. Dolandık mı? Yine dolandık. Aa, tren gidiyor. Nereye gidiyorsun lan? Beni de al yanına. Abi şu ses insanı harbi ürkütüyor. Bu kadar. Her dolandığımızda bokluk olacak bir belli ki. Bebek burada, bebiş burada. Bismillah. Ha. Lan tövbe aşağı. Şey gibi gördüm resmen.
Ses ne? Tövbe bismillah. Allah Allah. Neyse devam edeceğiz. <clears throat> Ananı sikeyim. Oy, bir anda çıktı lan. Abi her dolandığımızda ağzımıza sıçıyorlar bizim resmen ama böyle olmaz ki arkadaşım. Böyle olmaz kardeşim. Çok ayıp denilen bir şey yok. Senin de zayıf noktaların var. Akıllıdır, aklını alırım bak. Hadi bismillah.
Çok çok bir evuzu besmele çekerim, bir nas felak olurum, anan sikilir, siktir olup geberir gidersen orospu çocuğu. Senin de zayıf noktaların var.
Aha. Evet, her gittiğimiz şeyde şifreyi nasıl değiştireceğiz? Abi nasıl değiştireceğiz? Ha, evet. Abi şifreni biz kağıt mağat almıştık. Dur, kaç haneliydi oğlum ya? 4 haneli, tamam. Hadi bismillah. Abi şifreyi nereden bulacağım ben şimdi? Aha, selamünaleyküm. Burada kapanmış. Burada açılmayacak büyük ihtimalle çünkü şifre isteyecek bizden. Evet. Tahmin ettiğimiz üzere tam olarak buralarda bir yerde o zaman şifre. Aha. Şifre olsun. Bir alalım, ne diyor abi? Aha, selamun aleyküm. 1 2 3 4 5 6 7. Bu ne oğlum ya? Dur. Buldum. Vallahi buldum. Önce evi takip edeceğiz. Sonra çiçeği, bulutu, güneşi büyük ihtimalle.
Aferin lan.
5 1 2951. Tamam, şifre 2951 arkadaşlar. Bulduk. Hadi bismillah. Evet. Dur, dur. Sakin. 29 51. Selamun aleyküm. Hadi bismillah. Evet, nerenin anahtarı acaba bu arkadaş? Önemli olan o. Aldık. Evet. İnşallah başımıza kötü bir şey gelmez. Diyeceğim de abi oynadığımız oyuna baksana. Nasıl gelmez? Karşıya açıyordur büyük ihtimalle. Abi bu aldığımız anahtarları nasıl kullanacağız şimdi? Anahtar aldık, nereye açacak yani ben anlayabilmiş değilim. Hadi bismillah. Şurayı denedik mi biz? Yok, bura değil.
Abi herhangi bir... Aha burada. Evet. Bismillah. Boş abi. Ben ağır ağır iş yapmayı sevmiyorum fazla. Ama yine de dikkat edelim. Bu neymiş? Boş işler. Tövbe bismillah. Bu ne oğlum ya? Ha, tekrar Bodrum'a çıktı. Şaşırmadık. Evet, her zaman yine yanıp sönen ışık var. Buna bakmıştık ama üstünde yazılar vardı. Bak bu sefer değişik. Bunu da aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Kapı açıldı yine. Abi ben olayı anladım. Her tur döndüğümüzde bir kere korkutuyorlar. Yani ağzımıza sıçıyorlar. Sonra bulmaca veriyoruz işte. Yani anladığım kadarıyla. Evet, yine kapandı. Evil inside ne oldu? Öldük mü? Ne oldu abi ya? Bir şey anlamadım ki. Bu kadar mıydı? Oyun da buraya kadarmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.